Dedim bugün dedim Halit de evde çok şükür. Dedim dolma yapayım yensin. O da yer. Hep beraber yeriz. Yanına hiçbir şey yapmayacağım. Sadece dolma yapacağım. Ama çünkü bir de lahana da bayağı var. Tüm lahanayı haşladım. Tabii küçük lahana aldım ama tümünü haşladım kızlar. Şu an haşlanıyor. Onu birazdan saracağım. İçine hazırladım şöyle güzelce. Kıymalı yaptım. Biz kıymalı tercih ediyoruz. Kıymalı seviyoruz kızlar. Öyle dün maç vardı maalesef. Maçı kaybettik kızlar. Arkadaşımdaydık. Biliyorsunuz çalıştım, sonra arkadaşıma gittik. Saat 1'e kadar, yani 1'de eve geldik kızlar. Bayağı oturduk. Maç zaten saat 11'de bitti. Sonra bir de tatil planlarımız var biliyorsunuz. Tatile gideceğiz. 20 gün kaldı çok şükür. İnşallah hemen gideriz. Onu konuştuk ettik biraz. Arabaya TÜV şey alacağız, siz söyleyin. Elektronische TÜV. Neydi kız? Kühler. Öyle bir şeydi ya. Türkçesi ne acaba? Ay işte öyle şeyleri konuştuk ettik. Gece saat 1'de eve geldik, yattık. Bugün saat 9.30'a kadar uyumuşuz çok şükür. Çok güzel oldu bizim için de. Dün de yoruldum tabii çalıştığım için. Hani Tamam annem, koy onu içine koy. Öyle kızlar. Bir videoyu başlatayım dedim. Geçenki video, yani bundan önce izlediğiniz videoyu bitiremedim. Gerçekten. Ne bir şey çekmem fırsat oldu ne de bitirmem fırsat oldu. En sonunda akşam artık editlerken, yok sabah editledim. Uyandığımda editlerken einfach kapanışı yapmadan editledim. Çünkü bitiremedim videoyu. <laughs> Neyse. Ben bir hemen dolmanın yaprağına bakayım pişmiş mi? İçi hazır çünkü. Tuzunu denemem lazım da. İyi. Korkuyorum dişim kırılacak diye. Şeyden. Pirinçten ama pirinci önden kaynar suda biraz beklettim kızlar, şişirttim. Çünkü ben çiğden yapıyorum. O yüzden dedim biraz kaynar suda bekleteyim. Neyse çok konuşmadan hemen bir lahanaya bakayım.
Yapacağım.
Bitsin yapalım, bekle. Önce ben bir açayım. Soğusun. Yapalım, okey. İçini oydum kızlar. Aslında ben soğan sarmasını da çok seviyorum ama soğan yapmadım bu kez. Bugün de bir de Eslina göster. Eslina'nın dişini çıkardı babası. Sallanıyordu kızlar, bakın. <laughs> Evet, dişi çıktı değil mi? Bugün bayağı bir sallanıyordu. Sonra ben de biliyorsunuz diş fobim başladığı için yapamadım.
Böyle tuttum masaya.
Sonra babası da dişini çıkardı ama hiç acımadı değil mi? Hiç fark etmedi bile.
Ama döndürünce dişimi acıyor.
Ya şu an biraz acır yere ama çıkarken hiç fark etmedi bile kızlar. Ben şimdi bu lahanayı biraz açayım, soğumaya bırakayım, sonra saralım.
Fark etmedi.
Kızlar bakın biraz içim kaldı. Bunu şöyle laylama koydum. Bunu difrize atacağım. Şöyle biraz... Bu kamera niye böyle ya?
Anne açar mısın?
Bir saniye anneciğim. Heh. Şöyle dolmalarımı yaptım kızlar. Lahanalarım ve burada da dolmalarım var. İki tane tencereye yaptım şöyle. Bunu pişireceğim, sonra suyunu verip burada da işte dediğim gibi bunun üstüne ismini yazacağım.
Dolmalık diye sonra kıymayla karıştırmayayım. Bir daha dolma yaptım mı difrizden çıkarırım. Elimde harç olmuş olur biraz. Şunlar da çok ufaktı kızlar. Bakın iç tarafı böyle parçalı parçaydı bakın. Bu da böyle kaldı valla. Şöyle tuzlayıp yiyeceğim. Üstüne yoğurt da dökebilirsiniz. Aynen. Bunun içinde direkt sosumu yapacağım. Ve benim nar eşkisi koyuyorum kızlar ben sarma ya da dolmanın içine. Aşırı güzel tat veriyor. Haberiniz olsun. Neyse ben bunları bir toplayayım hemen. Kızlar şöyle salçalı sosumu hazırladım. İçinde sadece salça, nar eşkisi, yağ ve sıcak su var. Şimdi bunu böyle ikisinin üstüne güzelce dökeceğim. Sonra da tabakla kapatacağım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz üstüne çıkasıya kadar. Yarısını da bunun üstüne dökelim kızlar. Hı. Oh, dolmalarımız da hazır kızlar. Şöyle. Bu telefonu ayarlarını yapmam lazım. Bakın hemen kendini atıyor. Şöyle koydum mu güzel çekiyor. Sonra da kendini atıyor. Maalesef bir ayarlarını yapmam lazım.
İstediğin zaman gel dedi. Ver bir de baba yapsın. Ver ver baba, baba devam etsin. Yoluna ölürüm ben, yorgunum ben, senin yoluna ölürüm ben.
Geç geliyormuş baba.
Hepsi aynı renk mi?
Yapma kız ayağını.
Hepsi brown mu? Brown. Evet efendim. Halit Bey bu işi başladı şimdi de.
Bu tüyler ne böyle?
Onlar Kleber kızım.
Şöyle. Bu kapıyı kim böyle güzel folyelemiş? Aslında bunun üstünde boya tutmaz mı? Wenn man das schleifen tut.
Zara schleifen edeceğiz. Ondan sonra
Boyayacağız.
bayağı
<coughs>
Boah, schießen schwer noch. Scheiße.
Şimdi bu camı çıkaracağım buradan.
Ja.
Niye? Camsız mı kalacak burası?
Evet.
Biz yine yerimizi duramadık ve bu kapıyı yapmaya başladık. Şimdi içindeki sarı camları söktük. Dıştaki bu folyeleri söktük komple. Bakın şu folyeler var ya, bakın. Şunları söktük yani. Bu taraf bir dakika. Dış taraf. Daha sökülecek yerleri var ama Halit'in işi var. Hemen oraya gitmesi lazım. Akşama devam sökeriz. Dediğim gibi şuradaki şeyleri falan sökülecek daha kızlar. Bunu komple beyaza boyayacağız ya da yeni kapı alacağız, bakalım duruma göre. Ama şimdilik başladık yapmaya yani. Kızlar bakın ben Esila'ya banyo yaptırdım. Saçları ne kadar uzun maşallah. Gerçekten şimdi saçlarını güzelce kuruladım. Önü biraz ıslak daha. Orayı da kurulayacağım. Ondan sonra saçlarını öreceğim. Sonra sıra Eslina'da. Eslina'ya banyo yaptıracağım. Halit de çöpleri gitti atmaya. <clears throat> Dediğim gibi birkaç işi var. Şu kapının çöplerini atmaya gitti. Ondan sonra gelince yemek yeriz. Sonra da biraz çikolata yerler. Sonra da yatağa. Evet kızlar, bir dön arkana. Saçlarımız tertemiz oldu. Bir dön arkanı gösterelim.
Anne, sonra beni de öyle yapar mısın?
Evet, çok güzel oldu.
Beni de öyle yapar mısın?
Evet. Şimdi sıra Eslina'da. Eslina gel, saçını açalım önce. Kızlar bakın Eslina'nın da banyosunu yaptırdım ve saçlarını şimdi taradım ve biraz kurutacağım. Bakın ne kadar uzun. Maşallah deyin kızlar. Çok güzel saçlar ama çok zor maalesef ya. Gerçekten çok zor saç bakması. Ama hiç daha kestirmediydim. Bu sene kışın biraz uçlarından kestirdim şöyle bir şey. Yani çok değildi. Toplasanız bu kadar bir şey kestirdim. Ama yeni uzadılar. Belki yine kestiririm sonra. Kışın yani.
Şuradan böyle kestirsek bayağı saç var yine maşallah. Neyse kızlar, ben hemen bir kurutayım da öreyim. Kızlar şimdi ben de çamaşırları makineye atacağım ve hemen buraları bütün süpüreceğim. Temizleyeceğim banyoyu. Çünkü banyo yaptılar ve her yer görüyorsunuz ıslandı. Hemen de çamaşırları da makineye atayım. Çamaşırlar da birikmişti zaten. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar saat şu an 7'ye geliyor ve Halit de anca gelecek eve. Şimdi ben sofrayı hazırladım. Şurada bir tanesini denemek için aldıydım. Şimdi bunları bir tabağa koyayım. Ondan sonra inşallah yemeğimizi yeriz artık. Çocukları da yatağa götürürüm çünkü saat kaç oldu? <laughs> Saat 4'te çıktıydı evden. Bayağı 3 saat yakın olacak. Kızlar şimdi şöyle tabaklara koydum ve yoğurdumu da hazırladım. Şunda sarımsak var. Bunda normal düz yoğurt kızlar. Halit'i bekliyoruz.
Ne videosu?
YouTube'a. Evet kızlar bakın şuradaki rafı çıkardım. O beyaz rafı.
Tüm malzemeleri kullanmam gerekiyor değil mi?
Halit de daha kapının folyelerini çıkardı. Şimdi zımparalarını çıkarıyor teker teker.
Zımpara.
Ne o? Zımpara çivi.
Zımba.
Zımbalarını çıkardı işte. Şöyle bütün folyelerini çıkardık şeylerin. Daha doğrusu Halit çıkardı. Şöyle.
Abi burada da bir sürü var ya.
Bakın göstereyim size zımbaları. Aa şunları. Adamlar stabil yapmış kapıyı.
Mal çocuğu. Eşek.
Keşke aynı renk yapsaymış. İki tarafı da ayrı renk yapmasaymış kullanırdık.
İyi.
Sizce siyah mı yapalım, beyaz mı yapalım Rabeni?
İyi evet.
Ne
Ne
Bugün kapalı olduğu
diyorsun?
siyah beyaz olacak.
için de hatta çok işler kaldı.
Niye? Siyah olsa da güzel olmaz mıydı aslında?
Evet, toz tutuyor.
Sen olmayınca kimse yok mu? Yok, bir tek ben.
Her yer siyah aşkım.
Düzgün tutsana şu kapıyı bir sana zahmet.
Tamam, sen buraya gelirsen dükkan kapalı olacak.
Tutayım bana zahmet.
MasterChef için dükkanı mı kapatacaksın? Tabii ki. Niye? Şefim yani orada iyi yemeği ben yapıyorum. Başkasına emanet edemem.
Kızlar. Saat 11.30 oldu ve bakın. Ben buradaki regali çıkardım. Az önce biraz video çektim bilmiyorum ama şuradaki regali çıkardım. İçine saksı koydum şöyle ama bu saksıdan böyle bir tane daha almam lazım ki ya da buraya başka bir tane saksı almam lazım. Şu şey belli olmasın, siz söyleyin.
Milföy kutusu belli olmasın diye. Burayı böyle temizledim kızlar. Ondan sonra o şeyi çıkarmış olduk. Burayı da kapıyı kızlar güzelce folyolardan söktük bakın. Şunları böyle Halit şimdi zımparayacak. Yani şimdi dediğim ileriki zamanda zımpara çekecek. Schleifen edecek yani. Ondan sonra daha emin değiliz. Buraya cam mı yapsak? Şöyle göstereyim size. Buraya cam mı yapsak? Buraya kapatsak mı beyaz? Sadece burayı mı cam yapsak? Ya da komple başka bir kapı mı yapsak diye. Yani onda pek bir eminliğimiz yok ama buradaki biliyorsunuz sarı camı aldık. O buzlu pis sarı camı aldık, çıkardık kızlar. İki taraflı ayrı folyeydi. Bu tarafının rengi folyenin buydu. İç tarafının rengi de şu benim koltuk var ya kızlar. Koltuğun renginin bir koyusuydu. İç tarafı iki renkli ve soyuluyor zaten. Siz beni izleyenler bilir zaten videolarımdan. Kaç kere göstermiştim. Bugün günlerden pazardı, hiç aslında bir şey yoktu. Halit böyle birden canı sıkıldı ve bu duvarı bakmaya başladı. Zaten bu da yapılacaktı. Kızlar bütün evin kapılarını yaptıydık. Bir bu eksik yani. Bir bu kaldıydı. Bir bu, bir de şu dış kapı kızlar. Ama bu dış kapı şey siz söyleyin. O kadar önemsiz değil yani. O dış kapı kalabilir. İçten olmadı beyaza boyar. Ama en önemli olan burasıydı. Şu an böyle iskelet halinde kaldı. Ama inşallah bakalım kapının dışı beyaz olacak ama içi ya cam mı olacak ya da duvar mı olacak ya da sırf böyle bu kapılardan mı olacak daha pek emin değiliz kızlar. Neyse ben burada vlogu kapatayım, editleyeyim. Şu battaniyeyi toplayacağım buradan. Burada da mutfağımı temizledim ve makineyi çalıştırdım kızlar. Şimdi evine süt yapıp içireceğim. Ondan sonra ben de yatağa gideceğim inşallah. Yarın başka vlogda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun kızlar. Bay bay.